Bismillahirrahmanirrahim.
Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü, bütün İslam aleminde büyük bir huşuyla idrak edilecek. Hazreti Muhammed'in doğumu ve peygamberliğiyle asırlardan beri devam eden cehaletin yerini ilim, karanlığın yerini aydınlık, haksızlığın yerini adalet, kin ve nefretin yerini ise sevgi ve hoşgörü aldı.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Rabbimiz onunla gönderdi sevgiyi yeryüzüne. Gecenin ve gündüzün, hayatın ve ölümün anlamını onunla bildirdi insanlığa. Temsil ettiği iman ve irfan davasından hiç taviz vermedi. En sıkıntılı günlerinde bile Mekke'nin ileri gelenlerinin davasından vazgeçmesi karşılığında kendisine vaat ettikleri sınırsız yetki ve maddi varlık tekliflerine güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler temsil ettiğim davadan vazgeçmem diye karşılık verdi.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Cahiliyet karanlığı içinde boğulan dünyayı Risalet meşalesiyle aydınlatan Peygamber Efendimizin doğumu, İslam aleminde Mevlid Kandili ile idrak edilecek. Camilere akın edecek Müslümanlar bir kez daha insanlığın kurtuluşu için dua edecek.
Ya Rabbi bizleri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakıyla ahlaklandır. Neslimizi, evlatlarımızı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahlakıyla tezyin eyle ya Rabbi.
O, ümmetini o kadar çok sevdi ki, ümmetimsiz asla dedi. Secdeye ümmetinin affı için kapandı. Şimdi görev sırası bizlerde. Dünyayı Risalet meşalesiyle aydınlatan Peygamber Efendimizin doğumu olan Mevlid Kandili'nde ona layık olmaya çalışmalıyız. Ona olan sevgimizi asla gelip geçici sevgilerle değişmemeliyiz. Ve dualarımızda yeryüzünde sıkıntı içerisinde olan Müslümanları asla ama asla unutmamalıyız.
Ya Rabbi tevbelerimizi makbul eyle. Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakim üzere eyle. Ya Rabbi bizleri peygamberlerin, sıddıklerin, şehitlerin, salihlerin yolunda eyle.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in doğduğu hafta Mevlid-i Nebi haftası olarak icra edilecek. Mübarek gecede KonTV'de Tarihi Kapı Camii'ndeki Mevlid-i Şerif programını canlı olarak ekranlara taşıyacak.